Milka sponsorluğunda kayaktaki gelişmeleri konuştuğumuz Milka Kayağın Yıldızları programına hepiniz hoş geldiniz. Bu programımızda bir konuğumuz da olacak. Türkiye Kayak Federasyonu Eğitim Koordinatörü Sayın Volkan Gencal bizlerle birlikte olacak. Volkan Bey, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Sağ olun.
Tabii bildiğiniz gibi Pekin'de devam eden bir kış olimpiyatları var. Pekin 2022, orada da sporcularımız, Sayın Başkanımız Ali Oto, antrenörlerimiz hepsi orada mücadele sergiliyorlar aslında bir bakıma. Sizin de iletişiminiz devam ediyor. Öncelikle neler söylemek istersiniz, neler konuşuyorsunuz oradaki hem sporcularımız hem başkanla?
Evet. Teşekkür ederim. Böyle bir programda sizlerle birlikte olmak bizleri çok mutlu etti. Yayına girmeden biraz önce başkanımızla, Ali Oto başkanımızla konuştuk. Kendisinin sizlere çok selam var. Bütün kayak camiası adına ve sporcularımız adına sizlere selamlarını iletti. Onunla da durumlarını sorduğumuzda sporcularımızın da durumlarının çok iyi olduğunu, morallerinin çok iyi olduğunu, onlar için çok farklı tecrübe olduğunu ilettiler. Ve böylelikle biz de kendilerine önümüzdeki süreçte yarışlar içinde başarılar diledik. Böyle bir konuşmamız oldu. Bu vesileyle de sizlere de aktarmış oldum.
Biz de teşekkür edelim. Tekrar kendilerine selam göndermiş olalım buradan. Tabii Pekin 2022'de de mücadeleler devam ediyor. Aslında ilkleri yaşadığımız bir olimpiyat da oluyor.
Evet.
Dilerseniz ufak ufak sporcularımıza doğru girelim Volkan Bey.
Tabii. Tabii.
Tabii Fatih Arda İpçioğlu'yla başlamak istiyorum ben. Bize bir ilki yaşattı kayakla atlamada. İlk turu geçen ilk sporcumuz oldu olimpiyat tarihimizde. Aslında çıktığı turda da güzel bir derece elde etmişti. 36.lık aldı. 99 metrelik, pardon 74,5 metrelik atlayışıyla. Yok, ikinci turda 99 metre atlamıştı. İlk turda 74,5
İkinci turda 99. İlk turda 1-2 metrelik bir atlayış veya Amerikalı hakemin 0.5 puanlık bir fazla not vermesiyle belki bir anda biz finalleri de görebilirdik. Bu çok önemli bir şey. Arda'nın bu başarıları elde etmesi. Arda'nın babası benim ta liseden çocukluk arkadaşımdır, gençlik arkadaşımız. Dolayısıyla ta o zamanlarda onun da kayağa ilgisini ve sevgisini biliyorum. Bugünlere gelişte onun büyük emeği var, koşturması var. Bu arada işte başta federasyon başkanımız olmak üzere diğer başkan vekilimiz, özellikle kayaktan sorumlu başkan vekilimiz Sayın Cafer Nuroğlu'nun da burada çok büyük emekleri var.
Bu bir istek meselesi ve arzu meselesi. Sağ olsun sporcularımız, genç nesiller de yetişiyor. Arda büyük bir inançla bu işe sarıldı ve büyük bir antrenman şeyi de çok önemli, desteği de çok önemli. Yaz kış bunu hedeflemişti. Arda için yeni değil, Arda bundan sonra da çok daha güzel başarılar da elde edecek. Çünkü başta bir teknik direktörümüz Slaven Neç Frank ve Samet Karta olmak üzere çok büyük emek veriyorlar. Altyapı antrenörlerimiz var. Hepsi çok büyük emek veriyorlar. Belki ileride yine konuşuruz. Dolayısıyla Arda'dan biz daha güzel şeyler göreceğiz. Arda daha iyi başarılar elde edecek diye inanıyoruz.
İlkleri de başaran bir sporcu aynı zamanda Pyeongchang'de olsun.
İlk olimpik sporcumuz, ilk kayak at.
Evet, Pyeongchang'de.
Evet.
Şimdi de Pekin'de yine ilkleri başararak ilerliyor. Arda ilkleri başara başara devam ediyor yoluna dediğimiz gibi.
Evet. Ve örnek olacak.
Evet, gelecek nesiller için.
Arda büyük bir sorumluluk üstlendi. Hem başarılarına başarılar ekleyecek. Çünkü o azmi var, o hırsı görüyoruz, o gözlerinde de görüyoruz. Ve aynı zamanda Türkiye'de olimpik sporcu olmak isteyen ve de atlama sporuna ilgi duyan gençlere, çocuklara çok büyük bir örnek.
Evet, gerçekten kendisi bu yolda bir örnek.
O yüzden biz gururluyuz Arda'yla.
Kendisinin de bir açıklamaları vardı Pekin'den.
Öyle mi?
Dilerseniz onu bir izleyelim.
İzleyelim.
Sonrasında üstüne konuşmaya devam edelim.
Herkese merhabalar öncelikle. Bizi desteklediğiniz için teşekkür ediyorum. Buralara gelmek kolay olmadı bizim açımızdan. Olimpiyatlarda atlayış gerçekleştirmek. Elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz burada. Güzel bir atlayıştı. Kendim ve ülkem adına gururluyum, mutluyum. Önümüzde Büyüktepe'de, Larch Hill'de eleme yarışı ve daha sonra tekrar yarışmamız var. Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, Fatih Arda İpçioğlu'nun açıklamalarını izledik. Gözyaşlarına da hakim olamadığını gördük. Evet Volkan Bey, aslında bu ruh, bu inanç bizi bir yerlere taşıyacak.
Bu evet. O zaten onun kitlendiğinde o şeyi hissediyorsunuz. Coşkulu, heyecanlı, gurur da duyuyor yaptıklarından. <clears throat> Ve herkesin de onunla gurur duyduğunu farkında, bunu hissediyor. Seviyoruz. Bu ateşi içinde görebiliyoruz. İnşallah çok daha güzel şeyler yapacak Arda.
Tabii çok yakındı finallere ama bu olimpiyatlarda olmadı.
Evet.
Dilerseniz diğer sporcularımıza da değinelim. Çok kısa arada hemen bir başarımız var. Kayak Federasyonu'na bağlı bir sporcu değil ancak Furkan Akar da olimpiyat altıncısı oldu. Ona da çok kısa değinmek istiyorum aslına bakarsanız. Kendisi Bir ilki başardı aslına bakarsanız. Finallere kadar çok güzel bir yol izledi ve olimpiyat altıncısı olarak tarihe de adını yazdırdı.
Evet, onlara da bir moral oldu. Evet. Bir itici güç olacak. Bu da bir itici güç olacak. Gururluyuz aslında, çok ani oldu. Beklenmedik bir şey olmuş gibi oldu ama o çocuk da emek verdi. Buna gayret etti. Geçen gün babasıyla da ilgili şeyleri izledik, röportajları. Ailece de bu işe gönül vermişler, destek vermişler. Bu arada Buz Federasyonu'nu da tebrik ediyoruz. Onlar da böylelikle iyi bir başarı elde etmiş oldular. İnşallah Furkan gelecekte güzel şeyler yapacak, daha iyi şeyler yapacak. Bunlar hep itici güç, itici olaylar bunlar.
Güçler.
Sporun gelişmesinde de çok büyük önemi var bunların. İnşallah Furkan daha büyük başarılar elde edecektir. Öyle düşünüyoruz.
Biz de dileriz bu başarılar devam edecektir diyelim. Tabii bu başarılar aslında üstüne koyarak <clears throat> ilerleyen başarılar Volkan Bey. Geçmişten günümüze birçok ilerleme var aslına bakarsanız kış sporlarında da. Siz bu yolculuğu bir bakıma nasıl değerlendirirsiniz? Araya bu sohbeti sıkıştırmak istiyorum.
Evet.
Sonrasında diğer sporcularımızla da konuşarak devam edelim isterseniz.
Evet. Şimdi tabii sporu veya kayak sporunu olduğu gibi diğer bütün sporlarda da aynı şey. Büyük emek istiyor ve büyük bir geçmiş istiyor. Bugünlere geldiğimizde bu arkadaşlarımızın, bu gençlerimizin, bu sporcularımızın, yarışçılarımızın geçtiği evreleri gururla izliyoruz. Şu anda bulundukları imkanlar belki çok daha güzel şeyler elde edecekler. Ama geçmişe de bakmak lazım. Şimdi biz geçmişi hatırlayınca bizim zamanımızda işte bir yün eldivenler, <clears throat> böyle şeyden pantolonlar, lastikli pantolonlarla kayağa başladık. İşte kömür kayaklar vardı. Ondan önce bizim büyüklerimiz tahta kayaklarla kaydı. Hatta atlamayla denk getirelim, onu bir birleştireyim. Erzurum'da çok eskiden bizim Kömürlük mevkiinde bir atlama şeyimiz vardı, kulemiz vardı. Tahtalardan yapılmış. İşte biz çocukluk oralara çıktık ama tabii kaymadık. Büyüklerimiz, babalarımız kaymış oradan. Hatta bir arkadaşımızın babası bu konuda çok başarılıydı. Belki birkaç tanesi ama bir tanesi mesela Gürcan Gözüm arkadaşımızın babası Gündüz Gözüm, rahmetli anıyoruz. Çok iyi atlayıcıydı. O tahta şeylerle, tahta kayaklarla atladılar. 30-40'ar metre, 50'şer metre falan. Şimdi o günden sonra tabii bu unutuldu. Biz kayağı tekrar atlamaları ne zaman hatırladık? Üniversite olimpiyat oyunlarıyla Erzurum'da düzenlenen üniversite oyunlarıyla tekrar atlama kuleleri yapıldı ve sporcular bir anda genç sporcular, çocuklar orada bir sporun farklı bir şeyin branşını gördüler.
Oradan bu şey başlamış oldu. Şimdi de birçok sporcu yetişiyor. Ben size onların videolarını Cafer Bey göndermişti.
Evet.
Onları da gönderdim. Onda büyük kendi kulübüyle ilgili büyük emekleri var. Dolayısıyla bir emek gerektiriyor. Bizim başladığımız dönemle şimdiki dönem arasındaki farklara baktığımızda her şey değişiyor. Zaman, malzeme, şartlar, dolayısıyla tabii ki bu topyekün sporu kalkındırmak için de büyük emekler gerekiyor. Geçmişten geleceği iyi değerlendirerek bu farkı görmek lazım. Bu ilerleyişe de destek vermek lazım. Tabii burada da sağ olsun Milka kayak sporuna çok büyük destek.
Büyük destek sağlıyor, evet.
Onun sayesinde yeni yıldızlar yetiştiriyoruz. Yeni yıldızlar da yetişecek inşallah. Milka'ya buradan teşekkür ediyoruz bu arada.
Gerçekten sizin de anlattığınız gibi ikinci bölümümüzde de bu konulara tekrar değineceğiz.
Evet.
Şimdi Pekin'e devam edelim isterseniz.
Evet.
Bu da arada güzel bir anekdot oldu. Sizin kayak anılarınız, siz de eski bir kayakçısınız.
Evet. Evet.
Kayağın geçmişten günümüze ilerleyişi gerçekten güzel anılar paylaştınız biz de diyelim.
Evet.
Ve sporcularımıza geri dönelim Pekin'de.
Evet.
Özlem Çarıkçıoğlu, o da artık mücadelelerini tamamladı.
Bitirdi bugün son
Evet, 48. sırayı aldı bugün son yarışında.
49 diye biliyorum ama 48 olabilir.
Bir ilk yarışı 48. sıra, ikinci yarışı 49.
49.
sıra sanırım.
sırada bugün iki inişin toplamında 49.
Evet, toplam çıktığı iki mücadelesinde bitirdi Özlem Çarıkçıoğlu ve olimpiyat mücadelesi.
olarak bitirdi. Evet. Önce gittiği olimpiyatlarda, bugün ikinci olimpiyatları bu defa. 28 yaşında güçlü, iyi bir sporcu. Aslında çok daha iyisini yapabilirdi. Çok daha başarılı olabilirdi. Ama dolayısıyla olimpiyat dünyası farklı bir dünya. Orada dünyanın en iyileri geliyor ve en iyileri orada yarışıyor. Genç yarışçılarımız da var. Özlem'le beraber yine yetişen bayan sporcularımız var. Tabii ki bu bir kilometre meselesi. Ne kadar çok kilometre yaparsanız, ne kadar çok yarışırsanız o kadar çok üst sıralara tırmanırsınız.
Tabii ki.
Eminim ki bu önümüzdeki süreçte ne kadar çok yarışa girerlerse bu tecrübe olur, daha iyi olacaktır. Bir de biliyorsunuz bu pandemi etkisiyle biz doğru dürüst bu anlamda tüm sporcular yeteri kadar hazırlıklarını geçen sene yapamadılar. Yani pandemi tüm dünyayı etkiledi ama bizi de oldukça fazla etkiledi. Bu anlamda doğru antrenmanlarını zamanında yapamadılar. Sezonu geçen sene hiç sezonda bir şey yapamadılar. Gerçi her ne kadar dışarıda spor doğal ortamda yapmaya çalıştılarsa da yine de birçok yarışın iptali ve şeyler, antrenmansızlık onları etkiledi. Bütün bunlar da sporcularımızın tamamını ilgilendiren bir konu.
Özlem'in daha iyi olacağına inanıyoruz. Eğer bundan sonraki süreçte antrenmanlarımızı daha sıklaştırırsak, bu bir eğitim ve antrenman meselesi, daha da iyi olacaktır.
Tabii sizin de söylediğiniz gibi aslında pandemi de büyük bir etkiydi bu olimpiyatlara gelirken ve sporcularımızın geldiği nokta da aslında bizim için bir madalya gelmemiş olsa bile kış olimpiyatlarında bu sene geldiğimiz nokta, tekrar hatırlatmak gerekiyor, İlkleri yaşamaya devam ettiğimiz bir nokta.
Çok. Tabii.
Bu noktalar devam edecektir sporcularımızın, sizin de söylediğiniz gibi bugün burada yarışan sporcularımızın gelecekte önder sporcular, idol sporcular olmasıyla birlikte bu mücadeleler daha iyi yerlere taşınacaktır diye düşünüyorum ben de.
Evet.
Siz de herhalde eklemek istersiniz buna birkaç cümlede.
Yani kesinlikle öyle. Çünkü herkes şu anda olimpik sporcu olmanın heyecanını yaşıyor. Dikkat ederseniz demin Arda o kadar duygulandı ki bir olimpik sporcu olmak ve bir ülkeyi temsil etmek çok büyük bir onur meselesi. Dolayısıyla bu heyecanı orada Türk milleti adına, Türk milli takımı olarak orada bulunmak çok önemli bir duygu.
Evet.
Diğer sporcularımızın da aynı duyguyla olduğunu biliyoruz. Özlem de yine aynı şekilde devam edecek.
O da büyük bir örnek olacaktır.
Durmaksızın, durmaksızın devam edecek.
Durmaksızın devam edecek.
Evet.
Kayakla koşuda da iki sporcumuz mücadele ettiler. Ayşenur Duman ve Yusuf Emre Fırat mücadelelerini tamamladılar. Onlar da ne yazık ki çeyrek final bileti alamadılar.
Evet.
Ancak performansları da şu an ekranımıza geliyor.
Bu kadar yaz kış çalışıyorlar, koşuyorlar. Şu anda tabii bu arada tecrübesizliğe de bağladığım şeyler var.
Tabii ki.
Yani nitekim belki çok daha büyük derece ilk 30 olmayacağını görebiliriz ama çok daha iyi sıralarda olabilirlerdi. Ben onu bekliyordum şahsen. Demek ki o anda o gençlik ve o heyecan onları etkiledi. Tabii ki o çok önemli. O karşınızda dünyanın en iyi 70-80 sporcusu. Dolayısıyla onlarla aynı piste çıkmış olmak bizim sporcularımızı etkiliyor olabilir. Ama bu bir bahane değil. Çok daha iyi olacaklar. Bu onlar için bir hırs olacak. Görecekler, hatalarını görecekler, telafi edecekler. Biz onları bekliyoruz onlardan.
Üstüne koya koya ilerleyecekler diyorsunuz.
Onları bekliyoruz artık onlardan.
Evet.
Daha iyi olacaktır.
Daha iyi yolda ilerleyecektir tüm sporcularımız.
Kesin.
Kesinlikle ben de buna katılıyorum.
Evet.
Tabii bir de yabancı sporcular var. Onları da konuşacağız Volkan Bey. Ancak hemen bir konuya değinmek istiyorum ben burada. Yalnızca sporcu bazında temsil edilmiyoruz aslına bakarsanız olimpiyatlarda. Orada bir de temsilcimiz var. Bizi kendisi temsil ediyor.
Türk Teknik Delege, Türkiye Kayak Federasyonu Snowboard Teknik Kurul Başkanı Mehmet Güney 2022 Pekin Kış Olimpiyat Oyunları'nda teknik delege olarak görev yapıyor kendisi.
Evet.
Ona da buradan değinmek gerekiyor sanırım.
Tabii bu önemli. Orada o tür organizasyonlarda bu noktalarda bulunmak Türk sporu adına, Türk kayağı adına çok önemli. Biz kendisine teşekkür ediyoruz. Hep geçmiş emekleri, verdiği performanslar, çalışmalar onu oraya getiriyor. Dolayısıyla biz kendisine teşekkür ediyoruz ve bunun daha da diğer branşlarda olduğu gibi Türk kayağında da gelecekte bize büyük tecrübe olarak geri döneceğini biliyoruz. Etki olarak geri döneceğini biliyoruz. Çünkü o temsilde, o noktalarda olan kişiler bir şekilde kayağın gelişmesinde çok katkı sağlayan kişilerdir. O yüzden biz ondan Türk kayağına büyük destek, snowboard'da özellikle de şeyi var, etkili birisi. O bakımdan inşallah güzel şeyler yapacak delegemiz.
Tabii siz de eski bir kayakçı olarak ve şimdi de yönetici olarak görev alan biri olarak sizinle yabancı sporcuların da bir performansını değerlendirmek istiyorum.
Evet.
Aslına bakarsanız güzel gelişmeler var. En yaşlı madalya sahibi notumuz var. Pekin 2022'de gelişme olarak İsviçreli alp disiplini sporcusu Johan Clarey 41 yaşında aldığı madalyayla birlikte kış olimpiyatları tarihinde en yaşlı madalya kazanan sporcu oldu. O da 20 ya da 41 yaşında madalya almanızın bir önemi yok açıklaması yaptı. Kazandığı gümüş madalyadan sonra kendisi. Tabii bu da bir ruh, bir inanç örneği olarak karşımıza çıkıyor burada.
Şimdi bu en zor branşlardan birisi biliyorsunuz, iniş.
Evet.
Çok güç isteyen, kuvvet isteyen bir dal ve de iniş dalında birçok sporcu yarışmaz. Yani özellikle slalomda yarışanlardan inişi tercih edenler şeydir, bellidir. Çünkü çok güç bir yarış. Kuvvet isteyen, büyük bir bel, bacak kuvveti isteyen bir dal. O pozisyonda çok süratli bir şekilde manevra yapmak durumundasınız. Güç, yani orada yaz kış antrenman isteyen, sürekli güçlü kalmayı isteyen bir konudur. Biraz da şeydir, tehlikelidir. Oldukça süratlisiniz. Birçok sporcunun çok cesaret etmediği bir daldır.
Evet, kendisi de
Yani birçok slalomcu yarışta inişi tercihlerinin arasına koymaz.
41 yaşında da bunu yapıyor olması hala büyük takdire şayan bir olay olsa gerek.
Yani o müthiş bir şey. O müthiş bir şey.
Evet, kendisinin açıklaması da çok güzel. 20 yaşında da alsanız, 41 yaşında da alsanız bir önemi yok diyor.
Yani evet. O bambaşka bir şey.
Evet, bambaşka.
Evet.
Bir de aile hikayeleri çok görüyoruz. Onlara da değinmek istiyorum. Annesi 50 yıl önce Japonya'da altın madalya kazanan Ryan Cochran gümüş madalya kazandı Pekin 2022'de. O da 50 yıl sonra Ailesine madalyayı geri getirmiş oldu. Orada da güzel bir hikaye çıkıyor aslına bakarsanız.
Evet, tabii çok güzel. Aslında sanki babadan oğula, anneden kızına giden bir şey, başarı hikayesi. Çok zevkli, çok gurur duyulması gereken bir konu.
Bir de Eileen Gu var. O da altın madalyanın sahibi oldu Pekin 2022'de. Ancak bir videomuz var burada. Dilerseniz Volkan Bey biz de izleyelim. Şu an ekranlarımıza geliyor videomuzda. Burada sporcuyu teselli ediyorlar. Kaybeden sporcuyu Tess Ledox'la birlikte teselli ediyorlar. Burada görüyoruz. Bu da olimpiyat ruhunu yansıtan güzel bir görüntü kare.
Evet.
Böyle olması gerekiyor sanki Volkan Bey.
Yani şüphesiz, şüphesiz.
Evet, sporculuğun ruhu dediğimiz.
Şimdi genel olarak baktığımızda Pekin Olimpiyatları 2900 sporcunun mücadele ettiği bir ortam. Yani dünyanın birçok ülkesinden 2900-3000'e yakın sporcu mücadele edecek ve 109 madalya var.
Tabii ki.
Toplam 109 madalya. Burada tabii olimpiyat ruhu, zaten biliyorsunuz açılışta da o ruhu tek ruh olarak Pekin Olimpiyatlarının açılış ruhunda bunu vurguladı Çin Açılış Komitesi, Tertip Komitesi.
Tabii.
Tabii bu olimpiyat ruhu çok önemli. Kazansanız da kaybetseniz de önemli olan o kardeşlik, beraberlik ruhu, sporun özünde olan o teselli tabii ki onun bir parçası.
Evet.
Siz zafere gidebilirsiniz ama bir arkadaşınız kaybetse de onun elini tutmak zorundasınız. Yarın o başarılı olacak.
Tabii ki.
2900 sporcu ve 15 spor dalında yarıştılar bunlar, bu sporcular. Bayağı büyük bir organizasyon. Orada da kardeşlik olacak, sevgi olacak, barış olacak.
Zaten müsabakalar dışında da orada bir aile, dostluk ortamı mevcut.
Evet, yani
Sporcuların beraber kaldığı. Özellikle şu pandemi koşullarında bir alanda kaldıklarını düşünürsek, dışarı çıkamadıklarını.
çok zorluk yaşandığını da duyuyoruz arada sırada.
Evet, gayet.
Olimpiyat şeyinde yemeklerde problemler yaşanıyor falan. Bir de tabii ki yarışlara gidiş gelişlerde de problemler olduğunu duyuyoruz.
Orada da yeni teknolojik gelişmeler vardı aslında. Yeni robotlar, yüksek hızlı trenler var.
Yüksek hızlı trenler falan, evet.
Çok merhem olmamış yine de pandemiye karşı.
Sporcu şeyi o anda o ruhu çok önemli.
Tabii.
Siz bütün tedbirleri alıp o gençleri sıkıştırırsanız onlar da tabii ki böyle birazcık rahatsız olabilirler ama yine de güzel gittiğini düşünüyorum şeyin, olimpiyatların.
Evet, olimpiyatları da burada değindik.
Yani
Sporcularımızın performansını değerlendirdik. Dilerseniz kısa bir reklam arası isteyelim. Sonrasında tekrar birlikte olacağız.